Aslında o kadar da yabancı sayılmayız birbirimize. Öyle değil mi? Tam dokuz ay beraberdik seninle. Her yere beraber gittik. Beraber yemek yedik. Beraber uyuduk. Beraber nefes aldık. Dile kolay. Tam dokuz ay. Dokuz ay kalbimiz birlikte attı seninle. Umarım babanı affedersin kızım. Umarım seni bu kadar yıl annesiz, beni de sensiz bıraktığı için onu affedersin. Umarım onu affederiz. Şu Güzin Hanım ve Avanes de çok olmaya başladılar artık. Geldim Güzin Hanım, geldim. Hayret, bu sabah geç kaldınız günlük ziyaretlerinize. Ah!
Günlük ziyaretimiz mi?
<laughs> Melek.
Merhaba Belgin teyze.
Kusura bakma. Kapıyı çalış tarzından seni başkasıyla karıştırdım.
Kapıyı çalış tarzımdan mı?
Durma öyle kapıda, gelsen içeri.
Rahatsız etmeyeyim sizi.
Ne rahatsızlığı. Sen bir de diğerlerini görsen.
Diğerlerini mi?
Hadi neyse, gir içeri. Tam da yeni çay demlemiştim.
Ee, aslında ben sizden bu yılki dönem ödevim konusunda yardım istemeye gelmiştim Belgin teyze.
Bu yılki dönem ödevin konusunda mı?
Evet, düşündüm de benim bu dönem için seçtiğim konuda en iyi siz yardım edebilirsiniz bana.
Vallahi yardım etmeyi çok isterim ama senin okulun ödevinden ne derece anlarım bilemiyorum.
Yok Belgin teyze, siz beni yanlış anladınız.
<laughs> Ben anlamıştım zaten seni yanlış anladığımı.
Nasıl?
<laughs> Hadi otur da anlat bakalım ben neyi yanlış anlamışım ha?
Ben sinema televizyon dersi de alıyorum Belgin teyze.
Aa, ne güzel.
Bu dönem seçmeli dersimizde Türk sinemasının tarihiyle ilgili bir ödev hazırlıyorum da. Şimdi ya da müsait olduğunuz başka bir zaman bana biraz sizin döneminizi anlatır mısınız diyecektim.
Tabii anlatırım Melek. Şu anda hiçbir işim yok zaten.
Harika, İyi ki not defterimi yanımda getirmişim.
Nedense birdenbire çok heyecanlandım biliyor musun?
Heyecanlandınız mı?
En son röportajımı bundan tam yirmi yıl önce yapmıştım. Hadi ben çayları koyayım en iyisi. <laughs> Bu defa yakalandık işte.
Merhaba Belgin teyze, ben geldim.
Gördüm Berk, gördüm. Senin gelişini görmemek mümkün mü? Dur Berk, ne yapıyorsun?
İçeri giriyorum Belgin teyze.
Olmaz.
Olmaz mı?
Bak Berk, yine birlikte aşk mektubu yazalım diye geldiysen Melek'e çok kötü bir zaman seçtim bilesin.
Niye Belgin teyze?
Melek şu anda içeride de ondan.
Ne? Melek içeride mi?
Evet içeride.
Ana!
Yo yo, annenler gelmediler. İnşallah bugün hiçbir şekilde gelmezler.
Peki Melek böyle durup dururken size niye geldi Belgin teyze?
Ee, şey için geldi. Ee, aa.
Belgin teyze affedersiniz.
Melek!
Aha Berk, nasılsın?
Şimdi çok iyiyim işte.
Nasıl?
Dur bakalım, sen bir şey mi diyordun Melek?
Şey, benim bu kalemim yazmıyor da sizde fazla kalem var mı acaba diyecektim.
Kalem mi?
Ah, Berk iyi misin sen?
Ee, oh, oh.
<laughs>
Şimdi her şey anlaşılıyor Belgin teyze. Ben de diyorum Melek'in ne işi var burada sabah sabah?
Neymiş o öyle?
Ya o da daha fazla dayanamadı, mecburen sizden yardım istemeye geldi tabii.
Nasıl o da yani?
Demek Belgin teyze artık Melek'in de bana aşk mektubu yazma konusunda yardımcı olduğunuz gibi ona da oluyorsunuz.
Ne? Yok Berk, biz sadece onunla...
Hadi hadi benden gizleyemezsiniz Belgin teyzeciğim.
O...
Berk, sen nereden biliyorsun benim Belgin teyzeden yardım istemeye geldiğimi?
Bunu tahmin etmek işte zor değil bebek.
Bebek mi?
Ee, yani Melek demek istedi de dili sürttü. Yani sürçtü diyecektim çocuğun.
Anladım.
Hadi Berk, hadi sen git artık bakayım.
E, ama üzülme Melek. Ben de birkaç gün önce aynı konuda bilgi almak için Belgin teyzeye başvurdum.
Aynı konuda mı?
Yok Rambocuğum, yani Berk. Yani o sandığın gibi bir konu değil.
Hı. Hatta sırf kalbin içini boyayabilmek için bak özel keçeli kalemler bile aldım.
Özel keçeli kalem mi?
Kalp için kırmızıyı, kalbin içinden geçen ok için de mavi keçeli kalemi seçtim.
Ne?
Ay, şimdi rezil olacak kıza.
Hadi hadi siz kaldığınız yerden çalışmaya devam edin canım. E ben sadece e, daha önceden tecrübeli olduğum için şiir konusunda bilgi almaya geldim buraya.
Şiir konusunda mı?
Hadi bir an önce başlayalım çalışmaya. Ne güzel bir küme çalışması yapacağız hep birlikte Belgin teyze.
Küme çalışması mı?
Evet.
Ben en iyisi çayları koyayım gidip.
Melek sen de bir renk seçsene kendine.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.